Arkadaşlar biraz sonra, yani biraz önce konuşabilirsin. Sen konuş ama görünme istiyorsun. Biraz önce
Bu kanal ikimizin ha.
Biraz önce Abdurrahman'la buluştuk. İlk buluşmamızı yaptık kameralar önünde.
Evet.
İlk kez buluştuk.
Biraz sonra yüklenecek o video.
Evet, o da biraz sonra yüklenecek. Ben Abdurrahman'la röportaj yapmak istiyorum. İzin veriyor musun Abdurrahman?
Hı hı. Evet.
Gelin bir röportajımızı yapalım.
Evet.
Abdurrahman, kameralar karşısında ilk kez birlikte bir röportaj yapıyoruz.
Hı hı. Evet, röportaj yapıyoruz ama biz kuzen olduğumuz için arkadaşlar bizi sakın sevgili falan anlamayın yani.
Yok.
Biz kuzeniz.
Hayır. Ha, sevgili
Yani hala eski kanalımızı takip eden varsa orada da zaten bakabilirsiniz. Orada kuzen olduğumuzu açıklamıştık zaten. Ama o video şey kapandı çünkü bir tane ev annesinin telefonundan çekiyoruz bu videoları. O annesinin telefonu bozulmuştu ondan dolayı.
Hala kapanmadı.
Hmm.
Var.
Oha.
Sıfır abone, her şey sıfır ama var.
Hadi.
Ablan veya kardeşin var mı?
Var.
Var.
İlayda ablam 16 yaşında. Öyle bir ablam var ama kardeşim yok. Ama sen benim kardeşim gibisin. Ben seni çok seviyorum.
Evet. Peki. Şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Hayat eve sığar mı? Evde kal Türkiye mi? Hangisi?
Hayat eve sığar.
Evet, hayat eve sığar'ı seçtik. Zaten hashtag bilmem bilmem ne Türkiye.
Hashtag hayat eve sığar.
<laughs>
<laughs>
Oyuncak evimle gösterdim. Şöyle biraz uzak duralım. Bisküvi tarzı şeyleri tüketiyor musun? Abur cubur çoğunlukla yiyor musun?
Yiyorum ama çoğunlukla değil. Sadece annem falan alıyor bazen böyle şey cips yiyor. O kadar.
Cips çok sağlıklı değil ama <laughs> biliyorsun değil mi?
Bir de arkadaşlar deminki videoda yayınlamıştır şu anda. Bakın bir sürü bir sürü bak bir sürü şeker verdi bana bu. Bu beni öldürmek istiyor koronavirüsten. Ben yiyeceğim yiyeceğim şişmanlayacağım. Bağışıklığım zayıf kalacak, koronavirüse yakalanacağım görürsün.
Ya 14 tane şeker koydum. Puh, puh.
Ne yapayım işte, yiyeyim hepsini.
Hepsini cebine dolduruyor bir de.
Nasıl çöpünü dolduruyorum, çöplerini oraya attım ya.
Cebine cebine.
Hı.
Arkadaşlar like butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Devam edelim istiyorsan.
Hı hı.
Böyle bir odan var mı? Yani şu şekilde benim gibi bir odam var mı?
Ya senin kadar dağınık değil ama yani benim derli toplu düzenli bir odam var yani. Gardırobum var, o olsun, bilgisayarım var, o olsun. İşte öyle bir odam var.
Her şeyin var.
Evet, da gördü zaten değil mi Özsu?
Ben biliyorum. Sizin için soruyorum. Sakız çiğnemeyi çoğunlukla istiyor musun ve sakız çiğneme hobin var mı?
Hobim yok yani, niye hobim olsun. Ama araknofobia fobim var.
Fobin.
Hatta bir şarkıyla anlatayım. Araknofobia fobisi, örümcek fobisidir. Suçu günahı yok Spiderman'in. Bu kadar. Sonrasını bilmiyorum.
Sonrasını bilmiyorum. Hazır mı bu şarkı?
Hı?
Hazır bir şey mi bu şarkı?
He, evet. YouTube'dan buldum.
Ha. Yine YouTube'dan bulmuş yani.
Ama kanalımıza abone olun yani.
Evet yani.
Yakında şarkı çıkaracağız bak sizin için he.
Evet.
Söz veriyoruz. Bir 5 ay falan beklemeniz lazım ama.
Biraz abone olmanız gerekiyor.
Evet, 20 aboneye ulaşın.
Şarkı çıkaracağız.
20 aboneye ulaşınca şarkı çıkaracağız.
Daha 15 aboneyiz.
20.
<laughs>
Hayır 15 değil lan, 10'uz lan.
10 aynen.
Ama 10 al.
Bir 10 daha.
Aynen, bir 10 daha atarsınız arkadaşlar siz.
Sen YouTuber'lığa istiyor musun? Yani YouTuber olmak ister miydin? İsterdin. Tabii ki.
Zaten bu kanalı ikimiz kurduk. Buradan para kazanmaya başlarsak ikimiz bölüşeceğiz o parayı.
Ama şöyle bir şey demek istiyorum.
Hı.
Bu YouTube'u ben tamamen kendi isteğimle yaptım. Para için yapmadım.
Evet. Evet.
Biz kendi isteğimizle yaptık. Devam ediyorum izninle.
Evet.
Kuru kafalara aşık mısın? Yani aşık olarak aşık değil de çok seviyor musun? Ben mesela kuru kafaları acayip seviyorum böyle her şeyin kuru kafaları.
Evet arkadaşlar, göstereceğiz mesela bak şimdi. Bir sürü bir sürü kuru kafası var.
İstiyorum.
Bak bir tane duvarda var. Sonra
Duvarlarda. O kuru kafa gitti. İşte her yerde var yani. Ben kuru kafayı çok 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 seviyorum nedense.
baksana. Sonra burada var.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar.
Sonra burada var. Böyle bir oda işte bak. Dağınık dedim ben size.
Ya ama bebeklere çek dedim. Öyle yapalım dedim. Bana ne? Şu an ben yerleştireyim. Devam ediyoruz. İstiyorsan
Ha evet.
sana nazar değmesinden inanıyor musun? Çok saçma bir soru. Ama neyse. İnanıyorsun. Nazar değiyor.
Buramda nazar şeyi var da göstermem. Çünkü açıldı şu anda.
Gösterme. Evet, gösterme. Nazarımız bize değer.
Hı hı.
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like butonunu yok başka bir şey. Kanalıma abone olmayı, like butonunu kırmayı unutmayın.
Bu Bekle, bekle, daha kapatma.
Heh. Ne oldu?
Arkadaşlar 20 abone ulaşınca size özel şarkı çıkar.
Evet, şarkıyı çıkaracağım.
Ama klip olmayacak. Sadece okuyacağız yani, o kadar. Klip olmayacak.
Belki ben klibini de yaparım. Bay bay.